Şimdi bu sefer ne yapıyoruz? Görevleri aldık ama ne aldık onu da bilmiyorum.
Oyun içinden bakarız abi onlara ya.
Benim harita hakkında en ufak bir bilgim yok.
Bu yeni harita değil mi? Tamam.
Evet. Hemen bakalım.
Dağ sırtı yakınındaki. Dağ sırtı neresiymiş abi?
This is Ten Wen speaking.
Dağ sırtı.
You can call in a drop from a supply port station.
Burada bir seyir platformu varmış.
Just keep your gun at the ready when one comes down.
Onu stabili-, stabilize edecekmişiz.
They tend to be like honey to flies.
Herhalde gidersek buluruz. Bir de zeytin korusu bize daha yakın. Burada iletişim terminali varmış. Önce o zaman zeytin korusuna gidiyoruz gençler.
Tamam, görevleri yapalım.
Ha, giderken de loot alırız işte.
İyi, maçın başına atmış bize, güzel.
Alo mu? Alo. Buyurun Nuşba Bey.
Buradan çıkılıyor mu acaba?
Tamam Nuşba.
Çıkılıyormuş.
İyi, senden ne haber?
Drone var.
Beni görme ya lütfen.
Tete ile konuşayım da eğer Tete şeyse, müsaitse yarın Stranded Deep oynayalım.
Hiç. Bu arada o oyunu izlemesi bayağı keyifliydi dün akşam. Evrim abi. Çok chill bir oyunmuş.
O yüzden diyorum ya işte kayıt almadım, altı saat oynadık, şey yok. Kick'teki yayın geçmişini indirince de kalite düşüyor.
Hı hı. Karabiber buradaki iş ne işe yarıyor biliyor musun? Terminali aç muhabbeti.
Bilmiyorum ki. Hiçbir fikrim yok.
Bakalım ne işe yarıyormuş.
Deneyelim bakalım.
Özleştik. Loot var mı acaba?
Aa, o görevmiş.
Görev oldu.
Aynen.
Güzel.
Yok yok, yayın
Yanlışlıkla görev yaptım.
Birinci görevi yaptık.
ye, yayın geçmişini indirebiliyorum. Sorun yok da şey indiriyor. otuz F P S indiriyor. Yani. Gerçi o oyunda otuz F P S kurtarır lan. O oyun şey değil, F P S değil. İlk görevi yaptık dediler. Helal size.
Let's go to Trapper's Glade.
O işaretlediğim yerde de görev var. üç yüz dört yüz metre ileride.
Ee,
Tuzakça korusu.
Orası bayağı uzak geldi.
Raider yapısının çatı plakalarını çivile diyor. Bir de veri kasası diyor. Veri kasasının kuzeyi neresi? Bir rota çizelim kendimize işte. Ha, veri kasası çok yukarıda. Abi şu an dağ sırtına mı yakınız biz? Hayır. İkisine de
Evet evet.
Şu an.
eşit uzağız biliyor musunuz?
Aa, evet. Nereye gidelim? Sola mı sağa mı?
O zaman dağ sırtına gidelim. Sonra buradan haritayı ortadan yarıp sola gidelim.
Bir sonraki çıkışta mı yapalım?
Çılgınca şey olsun.
Okay.
<laughs>
Deneyelim o zaman. Okey.
Nasıl olsa ölsek de görevler sayılmıyor mu?
Riskli.
Sayılıyor.
Aynen öyle.
Ee, burada şey var. Bir dakika. Müsaade isteyeceğim. Şunu alayım.
Örümcek var. Sıkıntı. Soldan gidelim.
Nuşba sana kalmış tamamen ne kadar sürdü. Mesela görevi yaptım deyip hemen çıkabilirsin. dört yüz otuz metre, dört yüz yirmi metre. Harbiden ortadayız.
Ben işareti kaldırdım. Kafamız karışmasın diye.
Baştan sona bütün map'i oynarsan, çıkmayacağım son ana kadar dersen otuz dakika.
Evet, bende ağır silah yok bu arada. Hafif var bir tane.
Çıngırak var bende de.
Bende zımba var sadece.
Bende de aynı.
Niye sıktım? Biraz loot yapalım. Bak.
Kaçış noktası mı var burada?
Ben de buranın ne olduğunu anlamadım tam olarak.
Ha, buraya mı tamir edeceğiz yoksa? Yo. Frenleri kullan diyor. Görev burası mı abi?
Bilmiyorum.
Yap istersen.
Ee, seyir terasını bir şey yap diyordu.
Yapıyorum. Bakalım. Bu kaçış ya galiba ya.
Bu sanki evet bence de kaçış yeri bu.
Ben kaçıyorum. Kaçıyorum dediğim orta, uzaklaşıyorum buradan.
Ben de kaçtım.
<chuckles> Çok dikkat çekiyor.
Hayda. Mevzu bana patlayacak.
<chuckles> Şu muhbirlere yakalanmayalım da.
Benim pin doğru yerdeyse, ya tam yeri bilmiyorum da oralarda bir yerse yüz altmış metre ileride işte.
Buranın loot'u var mı acaba? Çıkılmıyor üstüne.
Muhbir sıkıntı ya. Muhbire gözükmek istemiyorum.
Abi olmadı. Muhbiri indiririz.
Ya baktık bize şey yaptı. Direktman hep beraber sıkalım.
Olur.
Çağırmasın Zamazingoları.
Hı hı.
Oy. Abi senin bulduğundan buldum. Mor olan var ya. Şema mıdır nedir?
Ha, e, süper. Ne diyordu abi? Seyir terası mı? Bir şey diyordu. Onu bir okusak anlarız. Seyir platformu. Platform gibi bir şey görürseniz oraya gideceğiz. Şuralarla mı alakalı? Yok.
Head home at the warehouse air shaft.
Hava bacası var.
Seyir terası. Seyir platformu. Senin çıktığın yer olmasın ama yok.
Aa olabilir, evet evet evet.
Evet, burası büyük ihtimal.
Ne yapılacakmış orada?
Stabilize et diyor.
Bir şey bulacağız ama ne bulacağız?
Diyorum ben. Bunun tepesi herhalde. Yok, burada bir şey yok.
Ben niye çıkamıyorum lan?
Koşarak abi.
<laughs> Şaka gibi.
Çok saçma. Seyir terası neresi ya? Ay şurada anten var.
Abi deneyeceğim. Tek seferde yaparsam gülerim. Tamam. <laughs>
Allah Allah. Neyse. Olabilir bu arada biz.
Seyir terasına benzeyen çok şey var.
Platform diyor ya. Teras dediğime bakma. Platform diyor.
Şu şurası var.
Look, there.
Burası var.
Benim üstümde bir yer var. Ben şuraya bakıyorum.
Evet, burası da olabilir. Evrim abi.
Evet. Buldum buldum. Yapıyorum.
Aynen. Burasıymış.
Neresiymiş? Ha evet.
Yaptık ya. Geldi. Sıkıntı yok.
Bu mu? Buradan mı seyir yapıyorlarmış? <laughs>
Diğeri vizyonsuz insanlarmış ya.
<chuckles>
Diğeri neydi abi? Tuzakçı korusu yakında Raider yapısı diyor. Bir de veri kasası. Veri kasasına gidersek bak veri kasası üstte, tuzakçı korusu da karşıda.
Korusu nerede?
Yani veri kasasına gidelim. Böyle map'i komple dönmüş olacağız.
Aynen bence de. U, çek- U çekelim.
Sanırım görevin amacı da o zaten, bize bir tur attırmak.
Nereden oynayacağız? Bu ev boş.
Mavi mark.
Belki evin tepesinde bir şey vardır.
Evet, hiç loot yapmadık ya. Neyse, görevi yapıp sonra loot'a bakarız.
Görevi bitirince tahminimce bir on dakikamız on beş dakikamız kalır ya loot yapmak için.
Şu an koşuyoruz ve yapıyoruz görevi yani.
Karışık kaset buldum.
Para ediyor galiba sadece onlar.
Aynen ya.
Sarı ışık çubuğu taslağı buldum. Oo, blueprint aldık. Gidiyorum ben üç yüz metreye. Map'te zaten on dakika oldu. E on dakikada bir noktaya geldik. Şimdi göreve bir daha bakacağım.
Veri kasasının kuzeyindeki kilise çatısında uydu anne antenleri.
Adam yardım lazım.
Kuzeydeki kilise çatısı. Abi reload yapmıyor ya bu silah. Allah kahretmesin ya. Helal sana. Bunun devamı var mıdır?
Hiçbir fikrim yok. Ama bunu ben öldürmek istiyorum çünkü çok korktum. Yumruğu atacağım buna.
Öldür abi.
Şimdi lootlamadan canımı atacağım. Pusmuş, ödüm koptu.
Tamam sen onu şey yap ama arkadaşı varsa yanarız yani.
Karabiber nerede?
Geliyor. Bu ne ya, buruşuk plastik şişe. Ya reload'u başlattıktan sonra hareket edersen kesiyor bazen galiba. Tam hala anlayamadım onu. Ama reload'da sıkıntı yaşıyorum yani.
Evet bazen bana da oluyor. Mermi değiştirdim zannediyorum. Bir sıkıyorum. Tek şarjörlü silahlarda. Sıkmıyor şarjörü.
Evet. Ona bir ya alışacağız ya bir şey var bilmiyorum. Okey, şimdi bu ve veri kasasının orada bir
Bandaja ihtiyacınız var mı? Bakayım parama. Basayım.
kilise varmış.
Benim bastıktan sonra iki tane kalacak.
Kuzeyinde diyor.
Şu anlık iyiyim.
Okey.
Kuzeyinde. Bence şurası falan o.
Okey, ben canımı fullledim. İyiyim.
Easy şu an, sıkıntı yok.
Takla at abi, unutma atlarken.
Doğru diyorsun.
Buranın ganimeti yüksekmiş hocam.
Hemen bakalım abi. Hop, hiçbir şey olmayan yeri buldum.
Lootlamış da.
Lootlanmış mı burası?
Orası da değil yalnız. Bizim üstümüzün öyleymiş. Bu taraf.
Ben göreve gidiyorum. Ya zaten ben yapsam da oluyor nasıl olsa. Şuna bakın isterseniz, burada loot var. Muhtemelen iyi bir loot o işaretlediğim. Ha, senin işaretlediğinin benzeri.
Dolu ama.
Bende yer var, olmadı görevi yapıp geri döner. Bakarım loot'a.
Umarım kimse yok buralarda ya. Bomboş duruyor ama.
Şu elimde bir şey var, onu test edeceğim ne işe yarıyor.
Ne? Adı?
Kumandalı Raider fişeği.
Hadi bakalım. Okey, görev tamam.
Hallettin mi abi?
Aha, son şey kaldı.
Aa bu ne? Drop verecek. Drop bindirecek. Drop attım galiba anladığım kadarıyla. Drop geldi düşecek.
on beş dakika kalmış.
Evrim abi yanıma gelsene.
Neredesin?
Rocketeer Husk. There.
Şu geride drop var diyor, onu açacağım ben ama. Açmayayım mı?
Bana gelmiyorsun değil mi?
Gel.
Gelmiyor.
Ha. Bana mı diyorsun, drone'a mı diyorsun?
Yok yok drone dedim abi. Sonuncu drone'du. <coughs> Korktum birazcık da. Burada da şey kırılacak malzeme vardı da.
Bir şey de çıkmadı. Geldim.
Senin için kıracağım.
Drone geliyor gibi. Okey.
Abi gel.
Geldim.
Burada çok bir şey yok Evrim abi. Hiçbir şey almadım. Bakabilirsin. Alacağım varsa.
Herhalde bu sahte işaret şeydi ya.
E şey mi? Baitlemek gibi birisi öldü. Buraya koşun gibi mi?
Olabilir.
Aa, çok iyiymiş öyle bir şey varsa.
Çünkü ölünce şey fişek çıkıyor ya üstünden.
Hmm.
Hı hı. Hı.
Hep onları izliyorum ya ben. Aa, biri öldü burada diyorum. <laughs>
<chuckles>
E bu ne abi? Bunun açılan bir yeri yok mu? Heh, var.
Şimdi son bir yer mi kaldı?
Şimdi tuzak, tuzakçı korusu mu kaldı?
Abi.
Hayır. Bizi değil mi gördü o? Görmedi, okey.
Evet, tuzakçı korusu kalmış. Attım şeyi. Markı.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu yirmi bin falan doğru düzgün bir şey yapmadan oluyor.
Eve, eve mi çıkacağız?
Bizim herhalde kırk elli binlik loot yapabilmemiz lazım.
Evet.
Vay be, iyi loot aldık demek için.
Burada bir şey mi var?
Lootlanmış. Yo bilmiyorum, işaret atmış birisi. Ha, ha.
Göre- son görev o tarafta.
Evrim abi atmış.
dört yüz sizin gittiğiniz taraf.
Ha.
Aa bir dakika. Burası çağrı istasyonu mu?
Bir dakika.
Acaba diğer görev buradan yapılıyor.
Orayı yaptım ben. Kilisedeyseniz yaptım yaptım onu. O işaret kalmış orada.
Ha, yaptın mı abi?
Aha.
Tamam.
O zaman farklı. Okey.
İşaretini nasıl kaldırıyorum? Tuzakçı korusuna gideceğiz biz.
Ben ikinci görev için konuştum da.
Yeşil, yeşile gideceğiz.
Çağrı istasyonundan bir ikmal teslimatı iste. Bir ikmal teslimatını yağmala.
Tamam.
Yani şey tamam onu yaparız.
Evet.
O da bu map'te varmış.
Oo.
Önüme dronlar indi.
Şey drop çağıracağız. Düşen drop'u lootlayacağız yani kısaca. Burada birileri var demek ki. Bunlar düştüğüne göre.
Hı hı.
Bana geliyor bir tanesi. Görmedi.
Hiç seni görmediler ya. Koşabilirsin soldan.
Ama burada birileri var yani.
Nerede acaba?
Dikkatli olmak lazım. Muhbir çağırıyor bunları. Başka türlü gelemezler.
Ben sanırım görevi buldum. İkmal teslimatı istiyorum şu an.
Ya süper abi.
Evet evet evet. Çok doğru.
Tamam.
Bir de o drop'u yağmalayabilirsen bizim için okey.
O, o zaman dronları keselim mi?
Ee, keseceksek geldim yanına. Nerede dronlar?
Keselim.
Şeyi vuramıyoruz ki arka pervaneleri.
Keselim. Şerefsiz ya. Ar diğeri de geliyor.
Burada.
Helal.
Güzel.
Drop geliyor. Abi sende o. Yayına gösterirsin hem. Evrim abi.
Nerede drop? Hah.
Supply drop over there.
Bağıracak galiba açarken.
Bu bağırmıyor diye biliyorum.
Varsın. Sen oradan bir şey aldığın an bizim görevimiz tamam olacak.
Cephane çıktı. Bandaj çıktı.
Silah milah veriyor.
Hiçbir şey çıkmadı abi.
Sen bir şey al yine de. Görev olsun.
Aldım. Cephane kaldı. Onu da siz alın.
Tamam. Oldu.
Sadece mermi çıktı.
Okey. Şimdi tuzakçı korusu. Son görev.
Yo, bitmedi mi?
Hayır abi, bu başka bir görevdi yaptığımız.
Ha.
Şimdi son görev.
Tamam.
Biz daha fayda, faydalı kullanımı yaptık şu an.
Evet, ba- bayağı.
Şimdi ilk dayanağı bitireceğiz.
Ya görev mantığı önemli oyunda bence ya.
on, on dakika.
Boş boş koşmaktan daha iyi oluyor yani.
Yani evet. Ya bir oyuna bir amaçla girmiyorsan boss kesmek gibi, bir anahtarla bir yeri lootlamak gibi, onun dışında görev yapmak mantıklı bence de.
Hı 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 hı.
Şu şey ee, Çöl çöl bir şeyi var ya böyle kumun altına saklı. Neyse boş ver. Bu örneği unut abi.
Evet.
<chuckles> E, bir önceki bir önceki denediğimiz farklı bir harita vardı, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Orada bir tane örümceğin küçük versiyonu vardı. Orta versiyonu.
Tamam, anladım.
Kene gibi.
Şu, şunu alsam çok
Onların onu kesmesi kolay ama çok fazla hasar veriyor.
bekletir miyim sizi?
On, onu, onu bir daha denk gelirsek onu kesebiliriz.
Keselim. Tamam.
Ba- Bacaklarında sarı noktalar var eklem yerlerinde.
Üç kişi keseriz ya.
Keseriz ama asla şey mermisine denk gelmemiz lazım.
Anladım.
dört beş mermisi full hasar veriyor bize.
Okeyim.
Tamam, devam abi. Zaten on dakika kaldı.
Şarjör fazla oldu.
Millet çıkmış bile olabilir haritadan.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing.
Şunu atacağım.
Ne kaydım be.
Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
Gördün mü?
Yakınmış.
Görev neydi onu bir hatırlatsanıza. Ne yapıyorduk burada?
O sığır kuyruğu önemli.
<laughs> Sığır kuyruğu. Raider yapısının çatı plakalarını çivile. Görev buymuş arkadaşlar.
Benim bir tane görevim vardı bu Raider kaçma yerinin
Burası mı lan acaba? Raider bilmem nesi.
Raider kaçma yerinin yanında bir kaçak sızıntı borusunu tamir et diye bir görevim vardı.
Aa, burası.
O görevi siz yapmışsınızdır. Ben daha hiç yapmadım.
Ben de yapmamış olabilirim.
Valla ben de bilmiyorum. Yaptık mı yapmadık mı?
Evet, Raider geçidinin yakınındaki hidrolik borularını tamir et.
Nereden çıkıyoruz?
Bende var.
Aynen sızdıran. Okey, onu yapmamız lazım. Bir kaçan Raider geçidini bulmamız lazım. Burada füze atar var, dikkat edin.
Güçlendirilmiş geçit var ama
Biz çıkışı buradan mı yapacağız?
Şu an ne yaptık? Görev tamam mı?
ilk görev tamam.
Yani aynen hepsi iki görev tamam şu an.
İki görev tamam şu an. Ya o sızdıran boru hikayesini bulacağız.
Aynen.
Ama son sekiz dakikamız çıkmamız da lazım.
Ee, istiyorsanız çıkalım.
Tamam, çıkışa gidelim ya. Bir sonraki görevde bakalım.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Nereden çıkacağız?
Tek marka mı çıkış noktası?
Hayır.
Ee, şu an bakıyorum. Çıkış yok. Nerede çıkış?
Yeşil var.
Ha evet.
Gözetleme havacısı var işte.
Şurası var.
Evet evet.
Ha, anahtar istiyor.
Tamam onu. Evet evet.
O zaman mavi mark.
İyi gidelim.
Mavi değil ya. Mavi mi? Mavi, evet.
Hı hı, mavi abi.
O sizin ilk bulduğunuz kapak var ya, oraya gidiyoruz galiba.
Abi bu şey füze yollattıran var bir tane. Onu da açabiliriz.
Bana bana füze yollamıştı. Hatırladınız mı?
Evet evet.
Lootlamak ister misiniz bunu?
Ben lootlamak iste... Aa, bizi görünce de
Evrim abi.
Drone, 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 drone.
ötüyor.
Abi sen lootla onu. Hallet.
Neyi lootluyorum?
Şunu.
Çok yan yana durmayalım. Roket atarsa düşmeyelim.
Map'e bakınca bunu bırakıyor mesela.
Ne olur abi hiç bırakma.
Evet evet evet.
Sen şey yap.
Tamam.
Kırdığın gibi direkt kaç ama.
Tamam.
Gördüğün gibi kaçmana gerek yok ya.
Bakayım.
Atmadığı sürece sıkıntı yok. Lootlayabilirsin.
altmıştır. Aa, altmış bak ki. Yo, roket değilmiş, tamam pardon.
Yok. O bence sana o zaman random geldi.
O da olabilir ya.
Bir şey de yok çünkü içinde.
Okey. Çıkış noktasına go. altı dakika sonra.
Gidelim abi, evet. Çıkamazsak yazık olacak. Gerçi yazık olacak bir şey yok ya.
Evet, evet.
Görevleri yaptık.
Ya benim üstümde yine otuz K'lık item var.
Bende de yirmi dört var. İyi. Hop.
Bir de şu an ağırım. Sıkıntı o benim.
Vallahi bende şu an elli K'lık item var.
İyisin.
Oh, sen de güzel toplamışsın.
Evet.
Bir de şu an şöyle bir tehlike var. Son kalanların hepsi oraya gelecek.
Varsa çıkmamış olan grup oraya gelecek, evet.
İlla ki çıkmayan vardır abi bence. Şurada Snitch var, dikkat edin. Hayır, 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 öyle bir şey yok.
Bu hasar almış. Orada önümüzde biri var herhalde.
Onunla fightlıyorlardı en son. Küçük şeyle, keneyle.
Tamam.
Ne bir şey gördü bizi. Nereden gördü?
Bir de Snitch geldi.
O muhbiri kıralım, muhbiri kıralım.
Çok geç çağırdı bile.
Kaçalım, kaçalım.
Çıkarken yukarı kaçsanıza.
Kaçalım.
Go find your way home.
Çağırdıkları bizi görmezse sıkıntı olmuyor.
Basmamız lazım. Çok ses yaptık çünkü.
Siz kaçtınız. O ben burada drone var benim bir tane. Bana ne sıkıyor öyle?
Roketçi de geldi.
Bana ne sıkıyor?
Şimdiki drone'a sıktım. Mermim bitti.
Geliyorum.
Kaçıyorum ben, mermim yok.
Kaçın abi, geldim ben de.
Zamazingo'yu çağırıyorum ben.
Çağır abi.
Çağır, kırk metre herhalde.
Allah götüm götüm zor yetiştim.
Bastım. Yukarıda roketçi var, sakın çıkmayın yukarıya.
Aa, roket atan var.
Sakın çıkmayın, göstermeyin. Yok eder bizi.
Hayır ve tetiklendi birimize. Arıyor şu an.
Arasın.
Sanırım bana bakıyor, ben bastım.
Allah gö- görürsen anay.
Aşağıda adam var.
Allah kahretsin.
Vallahi seni kurtarabilecek hiçbir şeyim yok.
Evin içine kaçıyorum.
Beni, beni görecek büyük ihtimal.
Kaçtım. Tamam üstüme çektim ben, üstüme çektim.
Kaç abi.
Sıkıntı yok.
Açıldı mı kapı? Info var mı?
Açılmadı daha.
Görüyorum kapıyı kapalı.
Bekle abi.
Sana tetikleniyor Soleman.
Farkındayım abi.
Kapı, kapı açıldı.
Üstüme çektim. Üstüme çektim.
Aşağı indim.
Gelebiliyor musun?
Burada lootlar var.
Allah kahretsin. İndim ben aşağı.
Tamam. Kapatın abi.
Kapıya baksana, basabiliyor.
Bas, basıyorum.
Hemen basmasaydık ya. Lootlasaydık adamları.
Bir şey yok ya, ıvır zıvır vardı. Ölmeyelim.
Nice.
Oh
Yani birine baktım. İkinci adama bakamadım ama herhalde o da ıvır zıvırdır.
Ben de bir yerine baktım abi, bomboştu. Hiçbir şey yok. Lootlamışlar zaten.
Güzel.
Bayağı iyi.
Yarım saatte hallettik çıktık.
Dolu dolu geçti.